Hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önce Telegram kanalımızdan paylaştığımız bir polinom sorunun çözümünü yapacağım. Bakın buna benzer bir tip soru var arkadaşlar. Dikkat edin. Ee, o kolaydır ama bu bir tık daha zordur. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bir de ardından geçen sene A Y T'de de çıkmış bir polinom sorusunun çözümünü beraber yorumlamaya çalışacağız. Bayağı ağır geldi öğrencilere. Zaten biliyorsunuz yös gittikçe A Y T ve T Y T'ye yaklaşıyor. O yüzden çözmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu bir tık daha zor arkadaşlar. O yüzden basit bir soruyla başlamak istiyorum. Ee, şimdi e, evet, P X polinomu arkadaşlar diyor ki üçüncü dereceden bir polinom olup beş, yani şöyle P X üçüncü dereceden diyelim hemen. P bir eşittir bir, P iki eşittir dört, P üç dokuz ve P sıfır eşittir eksi yirmi dört olduğuna göre diyor P dördün değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu tip sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu parantez içerisindeki değerleri kök olarak kabul ediyoruz ve başına bir tane A katsayısı yazıyoruz arkadaşlar ve ardından neyle topluyoruz? Bakın bunların arasındaki bağıntı neyse işte oradan yola çıkıyoruz değil mi? Yani buradan bakın hemen söyleyelim. P X dediğim şey eşittir A çarpı. Şimdi bunların arasındaki bağıntı nedir? Bu bunun karesi olduğunu hemen görebiliriz değil mi? Bunu ben yakaladım arkadaşlar. Şimdi buraya kadar tamam. Ne diyorum? Bunları dediğim gibi kök olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Yani x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç diyoruz. Peki ben x yerine bir yazdığımızda bir elde etmem gerekiyor arkadaşlar. Ama bir yazarsak şurası sıfır diyor. Demek ki arkadaşlar burada artı x kare demem gerekiyor ki P bir bir olsun, P iki dört, üç, dokuz. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. X yerine sıfır yazıyorum ve nereye eşittir? Eksi yirmi dörde. O halde eksi yirmi dört diyorum, eşittir a çarpı eksi bir. Bakın x yerine sıfır yazdığımızda eksi iki, eksi üç, sıfırın karesi zaten sıfır. Toparlıyorum hemen, şurası artı yaptı. altı, a dediğim şey dört olmak zorundaymış arkadaşlar. Şimdi a dört olduğunu söyledik. Şurası dört, hemen P dördü buluyorum. X yerine dört yazıp şurası iki, şurası bir yapar. dördün karesi on altı, toparlayalım hadi. altı, yirmi dört artı on altı artı on altıdan ne yapar? Sorumuzun cevabı kırkmış diyoruz. Şimdi bu basitti arkadaşlar. Biraz hızlı yaptım ama bunu çoğunuz yapabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi bu sorumuza bakalım. Burada ne yapabiliriz? Şimdi isterseniz videoyu bir durdurup bir uğraşın arkadaşlar. Bakın bunların arasındaki bağıntı nedir? Sanki bu bunun tersiymiş gibi değil mi? Yani x üzeri eksi bir diyebiliriz mesela. Ya da bir bölü x şeklinde yazabiliriz. Peki. E hadi yazalım isterseniz. Bakın P X dediğim şey eşittir a çarpı x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç, X eksi dört ve en son x eksi beşi de yazdık arkadaşlar. Şunu da isterseniz artı bir bölü x şeklinde yazabiliriz. Peki bakın bir yazarsak şurası gidiyor. Sıfırlıyor arkadaşlar. bir bölü birden bir. Güzel. iki yazdım. bir bölü iki. Tamam, sağlıyor. Ama peki bu bir polinom mudur? Tabii ki de değildir arkadaşlar. Zaten polinom olabilme şartı neydi? Burası doğal sayı olacaktı değil mi? Bir doğal sayı mıdır? Doğal sayı değildir tabii ki de arkadaşlar. Peki ne yapmamız gerekiyor? E, hatta şöyle diyorsunuz. Şunu hemen karşı atıp x'e sıfır vereyim. Bundan bir kurtulayım. Yani buradan da a'yı bulmuş oluyorum ama olmuyor. Çünkü eğer sıfır, x'e sıfır verirsek şurası tanımsız yapar arkadaşlar. Olmuyor böyle bir şey. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Demek ki şu pay kısmında bir tane x çarpanı var ki bunları birbirine götürüyormuş. Değil mi? Çünkü o yüzden artık bir polinom olmaz arkadaşlar. Ama burada ne söylemiş? Bir polinom olduğunu belirtmiş. Demek ki arkadaşlar bu polinom olabilmesi için yukarıda yani şu pay kısmında bir tane x olmalı ki şu paydadaki x'ten ben bir kurtulayım arkadaşlar. Bir tek ihtimali budur. Şimdi artı mesela burada da ıvır zıvır işte bir şeyler var. Bunlar birbirine götürüyormuş demek arkadaşım. E, yoksa polinom olamaz dediğim gibi. Peki burada bir tane x çarpanı varken ne demek? Demek ki bu bir çarpandır ve e, yani daha doğrusu kök olduğunda x yerine sıfır yazıp sıfıra eşit, eşitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani sıfır eşittir x yerine sıfır yazıyoruz. Bakın eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, artı bir de var. Şunlar artı, artı şu olduğu gibi duruyor. Tamam. Şurası yirmi, altmış, yüz yirmi karşıya attım. A'nın değeri neymiş? bir bölü yüz yirmi arkadaşlar. Şimdi hemen geliyorum yerine yazıyorum. Bakın P altıyı soruyordu. P altı eşittir bir bölü yüz yirmi çarpı, bakın x yerine altı yazdığımızda beş yapar. dört, üç, iki, bir yaptı. Artı bir bölü altıdan zaten yukarısı ne yapar? Şunların çarpımı yüz yirmi yapar. yüz yirmi bölü yüz yirmiden bir, bir artı birden iki bölü altı cevabımız neymiş arkadaşlar? bir bölü üçmüş diyoruz. Hemen devam edelim. Şimdi dördüncü dereceden bir Px polinomu e, her x gerçel sayısı için bakın şöyle bir eşitsizlik verilmiş. Şöyle verilenler arkadaşlar ve olduğuna göre diyor P dördün değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi x ve y koordinat düzleminde şöyle çizdik arkadaşlar. Hemen şu noktaları ben bir belirteyim şöyle. P birin görüntüsü birmiş. ikinin e, dört olduğunu söylüyor. iki, üç, dört ya da şöyle birleştireyim hemen.
Bakın P bir birmiş, P iki dört ve P üç üç olduğunu söylemiş. P üçün görüntüsü üç olduğunu söylemiş. Tamam. Bir de x, e, y eşittir x grafiğini de çizersek arkadaşlar tam da şu noktalardan geçiyor. Yani çakışıyor arkadaşlar şuralar. Bakın şöyle kalınlaştırdım. Ve eğer bakın şurada y eşittir x grafiği değil mi? Bunun grafiğini de çizersek arkadaşlar yaklaşık olarak şöyle bir grafik oluyor. Nasıl şöyle? Bakın zaten Px büyük eşittir x, yani x grafiğinin üzerinde olduğunu söylemiş. Bir de zaten böyle dönme ihtimali yok. Zaten çakışıyorsa arkadaşlar şurası artık dördüncü dereceden değil beşinci dereceden oluyor. Demek ki arkadaşlar grafiği yaklaşık olarak şöyledir. Peki şuralar neymiş arkadaşlar? bir ve üç noktaları bakın çakıştıysa biz buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Bunlar çift katlı kök. Yani buradan Px polinomu da yazacak olursak nasıl yazıyoruz? Bakın Px eşittir x ya da diyor ki Px büyük eşittir, yani arkadaşlar x artı bir şey işte. O nedir? Bakın Px diyoruz eşittir x çarpı, demin de söyledik. Bunlar çift katlı kök olduğunu söyledik arkadaşlar. Yani x eksi birin karesi bir de x, e, tabi burada artı vardı arkadaşlar. Şöyle x artı x eksi birin karesi x eksi üçün karesi. Tabi unutmamamız gereken yer neresi arkadaşlar? Şurada bir tane a var. Buradaki a'yı nasıl bulurum? Tam da şu noktadan arkadaşlar. P iki dört olduğunu söylemiş. Hemen geliyorum burada. X yerine ne yazarım? iki yazarım. dörde eşit olması gerekiyor arkadaşlar. dört eşittir iki artı bakın a çarpı bir oluyor şurası. iki yazdım. Gene bir oldu. Şimdi a'nın değeri ikiymiş demek. A iki olduğunda hemen yerine yazıyorum ve P dördü bulmuş oluyorum arkadaşlar. Bakın P dört eşittir dört artı iki çarpı dört yazdım. üçün karesinden dokuz geliyor. dört yazdım. Şurası da bir yaptı arkadaşlar. on sekiz dört daha ne yapar? yirmi iki yapar. Doğru cevabımız C şıkkıymış diyebiliriz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.